Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, sağ ol.
Adın nedir?
Alper.
E, evli misin? Yengeyle evlisin anladığım kadarıyla.
Evet.
Birbirinizden tiksiniyor gibi oturuyorsunuz da. Bir el ele tutuşma, bir, bir şey, hiç öyle bir şey yok. Yani sanki gruba sonradan dahil olmuş gibisin, anlatabildim mi? Niye öyle? Çok oldu değil mi çünkü?
Ee, geçen cumartesi evlendik, sekiz Şubat'ta. <laughs> altı ay önce tanıştık, geçen cumartesi evlendik.
Ya inanılmaz ya. altı ay önce tanıştınız. Demek ki aşıksanız olabiliyor öyle şeyler. Erkek aşık olunca olabiliyor böyle şeyler arkadaşlar. Nasıl tanıştınız peki?
Valla e, iş yerindeki arkadaşım, eşimin çocukluk arkadaşı, Selma diye bir arkadaş. Adana'dan denk geldi işte. Diyorum ya, Kozmos bize plan kurdu, gerçekleştirdi.
Ha, Kozmos bütün işini gücünü bıraktı. Şey dedi, Selma'nın Adana'dan çocuk arkadaşını e, bu abi altı ayda evlenir dedi, evlendiler.
Vallahi evlendik.
Tebrik ediyorum.
Sağ ol.
Kim açıldı, nasıl açıldınız? Haberiniz yok mu? Bunu abi siz açılmadan mı evlendiniz ya?
Önce hangimizdi ya?
Kozmos mu yaptı gerçekten?
Önce Beşiktaş'ta bir kafede buluştuk. Orada güzelce birbirimizi birbirimizle konuştuk.
Anladım. Teşekkür ederim.
<laughs>
Ayrıntı verme.
Konuştuk, tanıdık. Orada ya zaten tanımak için bir saat yeterli. Yani evlenip evlenmeyeceğine karar vermek için bir saat yeterli.
Kaan'ın yıllar sonraki hali konuşuyor gibi değil mi arkadaşlar? Bir saatte ayrılmaya da yeterli biliyor musun? Öyle duruyor yani. Kaan bak saçın dökülüyor ileride. Görüyorsun. Bir saatte aşık oldun ha.
Vallahi öyle.
Peki ilk kim açıldı?
Sanırım ben.
Sanırım.
<laughs> Sanırım ben.
Abi altı ay olmuş, daha o kadar da olmamış.
Rüya gibiydi. Hatırlamıyorum ya.
Ya arkadaki kız çok etkilendi ya. Ya inan o kıza versene neler yaşamış. Ver, yazık ya. Evet, romantik kız. Pila- en son ne zaman terk edildin? Söyle bakalım.
<laughs> İki yıl önce.
Bir alkış alalım arkadaşlar tatlım. Adın ne hayatım?
Seyran.
Seyran ne demek?
Ee, birlik, beraberlik.
Ve terk edildim.
<laughs>
Ya mükemmel bir insansın Seyran. Seyran seni direkt yazmak istiyorum konuklar arasına.
Okey. <laughs>
Okey tamam. Seyran zaten kaybedecek bir şey yokmuş gibi konuştuğu için.